Ada ve Ege öğretmenlerin yaptığı sözlü yarışmaya katılmışlardır ve e, yanıt veriyorlar. Her doğrusu için yirmi beş puan alır. Bakalım buna. Karekök bir, bir demek. on yediden bir çıktı on altı, on altı dışarıya dört diye, yirmi dokuzdan dört çıktı yirmi beş, dışarıya beş diye çıkar. Bu rasyoneldir. Buradan Ege yirmi beş, Ada sıfır aldı. Buradan bakıyoruz karekök dokuz üç demek. on altıdan üç çıktı on altı, on altı dışarıya dört diye, dört dört daha ne olur? sekiz. Kök sekiz, kök sekiz nedir? Ee, irrasyoneldir. O halde buraya yine yirmi beş yazıyoruz. Buraya sıfır. Kök dört ikidir. yedi iki daha dokuz dışarıya üç. Evet, on iki üç daha on beş. Bu karekök on beş çıkıyor. Karekök on beş irrasyonel olduğundan buraya yirmi beş, buraya sıfır veriyoruz. on altı dört diye çıktı dışarıya. yirmi bir dört daha yirmi beş dışarıya beş. kırk birden beş çıktı. otuz altı dışarıya altı diye. Burası da yirmi beş, burası da yirmi beş. Buradan baktık Adana'nın elli puanı, Ege'nin yetmiş beş puanı oldu. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz.